Birçok ilde Kürt siyasetçileri, gazetecileri, işte HDP, Yeşil Sol Parti'nin çalışanları gözaltına alındı. Hele dün olan bu durum, yaşanan bu durum, bu iktidarın aslında bu seçim boyunca nasıl bir seçim süreci işleteceğine dair de çeşitli ipuçları veriyor tabii ki. Ha bunu söylerken biz işte bunun karşısında ne yapalım, oturalım mı, bir şey elimizden gelmez gibi bir tutum içerisinde değiliz elbette ve bütün bu çalışma süreci de bunu gösteriyor.
Yıllardır Hizb-i Kontra olarak bilinen ve toplumda domuz bağlarıyla anılan bir partinin, yine ırkçı faşist bir partinin, MHP gibi bir partinin yıllardır beraber yürümüş olmaları ya da yeniden Refah Partisi gibi ittifakların olmuş olması nasıl bir rejimin inşa edileceğinin de göstergesidir. Aslında bugünden baktığımız zaman geleceğin AKP'nin ve Cumhur İttifakı'nın nasıl bir memleket özlemi içerisinde olduğunu da göstergesidir. Bir kilo soğan 30 lira olmasına rağmen topluma şunu söylüyorlar. Ya siz 30 lirayı ne yapacaksınız? Biz uzaya çıkıyoruz. Bizim tanklarımız, uçaklarımız, işte SİHA'larımız, İHA'larımız, şunlar bunlar var. Militarist bir anlayışı toplumun önüne sunuyorlar.
22 yılda aslında AKP'nin bize verdiği çok şey var. Öncelikle halklar arası düşmanlık. Alevi, Sünni'ye, Kürdü, Türkiye düşman etti. Ermeni'yi zaten bu ülkede hiç görmedi, zaten de görmüyor. Diğer ırkları aynı şekilde. Yine ciddi bir enflasyonu bize bıraktı. Umuyorum 14 Mayıs'ta gidecek. Ama artık 3 rakamlara gelmiş bir enflasyon ve artık maalesef satın alma gücünün olmadığı, verdiği o 30'lu 40'lı zamların bile yetmediği bir hayat pahalılığını hepimiz birlikte yaşıyoruz. Evi olmayana zaten artık yaşamak haram gibi bir şey. Kiralar aldı başını gidiyor maalesef. Hem sosyal olarak hem de ekonomik olarak tamamen çökmüş bir düzeni altında bizler burada yaşamak zorunda bırakılıyoruz.